Merhaba arkadaşlar, otuz dokuzuncu hafta Spor Toto tahminleri, Spor Toto analizleri ve Spor Toto yorumları Süper Toto programı videomuza hoş geldiniz. Alanyaspor evinde Ümraniyespor'u konuk ediyor. Alanyaspor'un oynadığı son beş maça baktığımızda Galatasaray'a dört bir, Antalyaspor üç bir mağlup olmuştu. Hatayspor'u üç sıfır yenmiş, Giresunspor'la iki iki berabere kalıp Fenerbahçe ise üç bir mağlup olmuştu Alanyaspor. Ümraniyespor'un son beş maçına baktığımızda Beşiktaş'ı iki sıfır, Karagümrük'e dört iki, Kayserispor'a üç bir mağlup olmuş, Konyaspor'la iki iki, Kasımpaşa ile ise bir bir berabere kalmıştı Ümraniyespor. Alanyaspor'la Ümraniyespor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu bir. Karagümrük evinde Antalyaspor'u konuk ediyor. Fatih Karagümrük son beş maçına baktığımızda Ümraniyespor'u dört iki, Hatayspor'u üç sıfır yenmiş, Fenerbahçe iki bir mağlup olmuş, İstanbulspor bir sıfır yenip Başakşehir'le ise iki iki berabere kalmıştı Fatih Karagümrük. Antalyaspor'un son beş maçına baktığımızda İstanbulspor'la üç üç berabere kalmış, Alanyaspor üç bir yenmişti, Konyaspor'la bir bir berabere kalmış, Adana Demirspor'u iki sıfır kaybedip Kayserispor ise dört sıfır mağlup etmişti Antalyaspor. Karagümrük'le Antalyaspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Konyaspor evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Konyaspor'un oynadığı son beş maça baktığımızda Konyaspor son karşılaşmasında Alanyaspor iki bir kaybetmişti. Gaziantep'i üç sıfır yenmiş. Antalyaspor'la bir bir, Ümraniyespor'la iki iki berabere kalmış. Galatasaray ise iki bir mağlup etmişti Konyaspor. Trabzonspor'un oynadığı son beş maça baktığımızda Trabzonspor son karşılaşmasında Sivasspor dört bir kaybetmişti. Beşiktaş'ta golsüz berabere kalmış. Kasımpaşa'ya iki sıfır, Kayserispor'a dört üç mağlup olmuş. Gaziantep ise üç sıfır mağlup etmişti Trabzonspor. Konyaspor'la Trabzonspor arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Sivasspor evinde Fenerbahçe'yi konuk ediyor. Sivasspor'un oynadığı son beş maça baktığımızda Trabzonspor dört bir yenip Giresunspor bir sıfır kaybetmişti. Başakşehir'le bir bir berabere kalmış. Hatayspor'u üç sıfır, Ankaragücü'nü ise iki sıfır mağlup etmişti Sivasspor. Fenerbahçe'nin son beş maçına baktığımızda Başakşehir'i iki bir, Ankaragücü'nü iki bir, Karagümrük'ü iki bir yenmiş. Beşiktaş'a dört iki mağlup olmuş. Alanyaspor'u ise üç bir mağlup etmişti Fenerbahçe. Sivasspor'la Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu iki. Ankaragücü evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Ankaragücü'nün son beş maçına baktığımızda Giresunspor'u üç bir yenmiş. Fenerbahçe iki bir mağlup olmuştu. İstanbulspor üç iki yenip Başakşehir'e bir sıfır, Sivasspor ise iki sıfır kaybetmişti Ankaragücü. Kasımpaşa'nın oynadığı son beş maça baktığımızda Kasımpaşa son karşılaşmasında Kayserispor'la golsüz berabere kalmış. Adana Demirspor'a beş sıfır mağlup olmuştu. Trabzonspor'u iki sıfır, Gaziantep'i üç sıfır yenmiş. Ümraniyespor'la ise bir bir berabere kalmıştı Kasımpaşa. Ankaragücü ile Kasımpaşa arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Beşiktaş evinde Galatasaray'ı konuk ediyor. Beşiktaş son beş maçına baktığımızda Ümraniyespor'u iki sıfır, Hatayspor'u üç sıfır yenmiş. Trabzonspor'la golsüz berabere kalmış. Giresunspor'u üç bir, Fenerbahçe ise dört iki mağlup etmişti Beşiktaş. Galatasaray son beş maçına baktığımızda Alanyaspor'u dört bir, Kayserispor'u altı sıfır, Adanaspor'u iki sıfır yenmiş. Konyaspor'u iki bir, iki sıfır, iki bir mağlup olmuş. Kasımpaşa ise bir sıfır mağlup etmişti Galatasaray. Beşiktaş'la Galatasaray arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. İstanbulspor evinde Giresunspor'u konuk ediyor. İstanbulspor'un son beş maçına baktığımızda Antalyaspor'la üç üç berabere kalmış. Başakşehir bir sıfır yenmişti. Ankaragücü'ne üç iki, Karagümrük'e bir sıfır, Beşiktaş ise üç bir kaybetmişti İstanbulspor. Giresunspor oynadığı son beş maça baktığımızda Ankaragücü'ne üç bir mağlup olmuş. Sivasspor'u bir sıfır yenmişti. Beşiktaş'a üç bir kaybetmiş. Alanyaspor'la iki iki, Karagümrük'le ise iki iki berabere kalmıştı Giresunspor. İstanbulspor'la Giresunspor arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Union Berlin evinde Bayer Leverkusen'i konuk ediyor. Union Berlin son beş maçına baktığımızda Bochum'la bir bir berabere kalmış. Dortmund'a iki bir kaybetmişti. Stuttgart'ı üç sıfır, Eintracht Frankfurt'u iki sıfır yenmiş. Wolfsburg'la ise bir bir berabere kalmıştı Union Berlin. Bayer Leverkusen'in son beş maçına baktığımızda Wolfsburg'la golsüz berabere kalmış. Eintracht Frankfurt'u üç bir, Schalke'yi üç sıfır, Bayern Münih'i iki bir, Werder Bremen'i ise üç iki mağlup etmişti Bayer Leverkusen. Union Berlin'le Bayer Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Wolfsburg evinde Mainz'ı konuk ediyor. Wolfsburg'un oynadığı son beş maça baktığımızda Bochum'u beş bir yenmiş. Bayer Leverkusen'le golsüz berabere kalıp Borussia Mönchengladbach'a iki sıfır kaybetmişti. Augsburg'la iki iki berabere kalmış. Stuttgart'ı ise bir sıfır mağlup etmişti Wolfsburg. Mainz'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Mainz son karşılaşmasında Bayern Münih'i üç bir yenmiş. Köln'le bir bir, Werder Bremen'le iki iki berabere kalmış. Leipzig'i üç sıfır mağlup etmiş. Freiburg'da ise bir bir berabere kalmıştı Mainz. Wolfsburg'la Mainz arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Strasbourg evinde Olympique Lyon'u konuk ediyor. Strasbourg'un oynadığı son beş maça baktığımızda son karşılaşmasında Ajaccio'yu üç bir yenmiş. Lens'e iki bir, Monaco'yu dört üç mağlup olmuş. Auxerre'i iki sıfır yenmiş. Marsilya'yla ise iki iki berabere kalmıştı Strasbourg.
Olimpik Lyon'un oynadığı son beş maça baktığımızda Lyon son karşılaşmasında Toulouse'e iki bir yenmiş, Rennes'i üç bir, Paris Saint-Germain bir sıfır mağlup etmiş, Nantes'te bir bir, Lille ise üç üç berabere kalmıştı Lyon. Strasbourg Olimpik Lyon arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu iki. Liverpool evinde Tottenham'ı konuk ediyor. Liverpool'un oynadığı son beş maça baktığımızda Nottingham'ı üç iki, Leeds'i altı bir yenmiş, Arsenal'le iki iki, Chelsea ile sıfır sıfır berabere kalıp Manchester City'ye dört bir mağlup olmuştu Liverpool. Tottenham Hotspur'un oynadığı son karşılaş-, beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Bournemouth'u üç iki kaybetmişti. Brighton iki bir yenmiş, Everton'la bir bir, Southampton'la üç üç berabere kalmış, Nottingham ise üç bir mağlup etmişti Tottenham. Liverpool'la Tottenham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Barcelona evinde Real Betis'i konuk ediyor. Barcelona oynadığı son beş maça baktığımızda Getafe ile sıfır sıfır, Girona ile sıfır sıfır berabere kalmış. Elche'yi dört sıfır, Real Madrid'i iki bir, Athletic Bilbao ise bir sıfır mağlup etmişti Barcelona. Real Betis'in oynadığı son beş karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Real Betis Osasuna üç iki mağlup olmuştu. Espanyol üç bir yenmiş, Cadiz'e iki sıfır, Atletico Madrid'e bir sıfır mağlup olmuş. Mallorca'yı ise bir sıfır yenmeyi başarmıştı Real Betis. Barcelona ile Real Betis arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir. Cadiz evinde Valencia'yı konuk ediyor. Cadiz'in oynadığı son beş maça baktığımızda son karşılaşmasında Espanyol'la golsüz berabere kalmıştı. Real Madrid'e iki sıfır mağlup olup Betis'i iki sıfır yenmişti. Sevilla iki sıfır kaybetmiş. Almeria ise bir bir berabere kalmıştı Cadiz. Valencia'nın son beş maçına baktığımızda Sevilla iki sıfır, Almeria iki bir mağlup olmuş. Rayo Vallecano ile bir bir berabere kalmış. Atletico Madrid'e üç sıfır kaybetmiş. Osasuna ise bir sıfır yenmişti Valencia. Cadiz ile Valencia arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Roma evinde Milan'ı konuk ediyor. Roma'nın oynadığı son beş maça baktığımızda Udinese'yi üç sıfır, Torino'yu bir sıfır, Sampdoria'yı üç sıfır yenmiş. Lazio'ya bir sıfır, Sassuolo ise dört üç mağlup olmuştu Roma. Milan'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Bologna ile bir bir, Empoli ile sıfır sıfır berabere kalmış, Napoli'yi dört sıfır yenmiş, Udinese'yi üç bir mağlup olmuş, Salernitana ise bir bir berabere kalmıştı Milan. Roma ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans. Inter evinde Lazio'yu konuk ediyor. Inter'in son beş maçına baktığımızda Monza'ya bir sıfır mağlup olmuş, Salernitana ile bir bir berabere kalmıştı. Fiorentina'ya bir sıfır, Juventus'a bir sıfır, Spezia'ya ise iki bir mağlup olmuştu Inter. Lazio'nun oynadığı son beş maça baktığımızda son karşılaşmasında Torino'ya bir sıfır kaybetmişti. Spezia'yı üç sıfır, Juventus'u iki bir, Monza'yı iki sıfır, Roma'yı ise bir sıfır mağlup etmişti Lazio. Inter ile Lazio arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim bir iki çifte şans.
yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.